Evet arkadaşlar, bugün sihirli tek boynuzlu Lego atı tanıtacağım. İlk kutuyu açtığımızda üç tane şey çıkıyor. Kitaplardan da üç tane çıkıyor. Bir de şurada bir tane var. Evet, biz ilk önce bunlardan dan unicorn yapacağız. Bunları bir, bir kenara koyalım. İlk önce size kitabı tanıtayım. Burada da iki x diyor. iki x bu yapılan şeyden iki tane yapacağız demektir. Bu da iki x diyor. Böyle. Bu da kuyruğu. O zaman başlayalım. Şimdi kutulardan en büyüğünde aradığımız parça var. Hemen onu dökelim. Evet. Öbür parçaları, öbür kutuları da dökelim. Evet, böyle böyle parçalar çıktı. İlk bize böyle yapın diyor. Biz yapalım hemen. Evet. Burada da yuvarlak olması için bir daha yarım, yarım istiyor ve yuvarlak oluyor. Sonra yanına şöyle bir parça takıyor. O parça da bu. Ama burada iki x dediği için iki tane yapacağım.
Şu anda böyle bir şey oldu. Öbürünü de takalım. Evet, şimdi mor parçadan takacakmışız iki tane. Şöyle bir parça takalım. Şöyle bir şey oldu şimdi. Devam edelim. İki tane bunlardan istiyor. Yapalım. Turuncularım tamam. Onları takıyorum buraya. Mavilerim de burada. Ama arasında boşluk kalmayacak. O yüzden çıkartıp yine taktım. Bunu da öyle yapayım. Burada zaten öyle diyor. Arasında boşluk kalırsa yanlıştır. O yüzden çıkartmam lazım. Sayfayı çevirdiğimizde yine bunları gösteriyor. Böyle bir parça, bir de bu. Onları da takalım. Hala böyle bir şey oldu. Sonra buradan bundan iki tane alıyoruz. Evet. Bu parçanın özelliği bir yeri çökük, öbür yeri normal. O yüzden bu parçaya dikkat edelim, düz olmasın. Buraya da takıyoruz. Böyle bir şey oldu. Bir de bu kitapta şöyle iki tane istiyor. Hem böyle parçadan, az önceki parçadan daha büyük bunlar. Bir de onların böyle turuncularından istiyor. Hemen takalım. Ama şuna dikkat edin. Çökük tarafı gelecek. Yukarı, alçak yere değil de yukarı yere gelecek. Böyle bir şey oldu. Devam edelim. İki tane bunlardan istiyor. Evet, böyle bir parçadan istiyor. Ama bunların da altı çökük. İki tane istiyor ama. Hemen onları da takalım. Şimdi de turuncudan iki tane istiyor. Yani o kırmızı vardı ya. Onun, onun aynısı ama bu da turuncuymuş. Ondan da iki tane. Onları da takalım.
Evet, şöyle bir şey çıktı şu anlık. Ve onu bir kenara ayırın diyor. Şimdi büyük büyük kutudan çıkan bunu istiyor. Dikdörtgene benziyor bu da. Böyle bir parça var. Bu parçanın buraları tırtıklı. O yüzden buna dikkat edin. Bundan ama iki tane istiyor. Öbürü de burada. Sonra burada gösteriyor. Mavi şeylerden takacağız buraya. Böyle onlarda iki tane onlardan da. Sonra böyle takacağız. Bunların da buraları tırtıklı değil ama buraların da buranınki gibi boşluğu var. Bundan da iki tane istiyor. O yüzden bunu da şurada ondan da iki tane taktık. Sonra böyle istiyor. Bir, bir tane kalın, iki tane de ince. İnceden bir tane buldum. Onu dediğine göre buraya takıyoruz. Öbür inceyi de buraya. Ama şuna dikkat edin. Mavi yere geliyor kalın olan. Beyaz yere de gelmiyor. O yüzden kalın olanı alıyoruz. Mavi yere takıyoruz. Sonra bunda bu köprüden iki tane istiyor. Taktığımda böyle bir şey oluyor. Devam edelim. Değişik bir parça var burada. Şöyle bir parça. Burası burası aşağı doğru kaygan. Öbür yerde takma şeyleri var. Bundan da iki tane istiyor. Birisini nereye takacağız? Tabii ki de buraya değil, şuraya takıyoruz. Öbürünü de takalım. Sonra burada şöyle diyor. İki tane aşağı doğru iki x, bir tane de şu şundan alalım o zaman. Bir tane böyle o zaman. Onu nereye takıyormuş? Ama bunun bundan iki tane istediği için bir tane daha lazım. Onları da böyle yapıyor.
Onlar da aynı şöyle oldu. Sonra bu parçadan istiyor. O parçada şurada. Bu parçayı da buraya takıyoruz. Şu anda şöyle bir şey çıktı. Hala bu parçayı kullanmıyoruz. Şimdi bunu kullanıyoruz daha. Sayfayı çevirelim. Burada diyor ki bu parçadan iki tane alalım. Takalım. Ama parça böyle. Biraz değişik bir parça. Büyük de. Ama çok büyük değil. Takalım. Şu anda böyle bir şey çıktı. Devam edelim. Şimdi bunlar biraz sizin kafanızı karıştırabilir. O yüzden böyle bir parça var. Hemen alalım. Burası sizi biraz karıştırabilir kafanızı. Çünkü burada şöyle diyor. Böyle bir parçamız var. Oraya iki tane bundan takıyoruz. Biri buraya, bir de buraya. Ve onu da şuraya takacağız. Burada biraz kafanız karışabilir. Normal. Şimdi de devam ediyorum. Sayfayı çevirdiğimde bir tane böyle bir parçadan alıyorum ve buraya takıyor. Evet, burada da böyle bir parça var. Biraz değişik bir parça. Çünkü bu parça birleşik ama buralar delik. İşte böyle oldu. Devam edelim. Böyle bir parça vardı ya. Bunu alıyorum. Buraya takmıyorum. Buraya takıyorum işte. Bu kafaya benzeyen bir parça. Tam anlamadım ben de. Devam edelim. Burada böyle bir şey var. Bundan bir tane istiyor. Altına bundan takıyor. Üstüne de bundan takıyor.
Sonra bunu da bundan takıyor. Ama bundan iki tane. Ve üstüne çıkmasın diye kırmızı ikili bir parça takıyor. Böyle bir şey oldu. Ve bunu da boynunu oraya takıyoruz. Evet. Şimdi bayağı bir oldu. Böyle. Acaba nasıl olacak merak ediyorum. Evet. İki tane bundan, iki tane de turuncusundan istiyor. Takalım. Bu delikli, dikkat edin buna. Bu delikliden de delikli de tam bu tarafa geliyor. Yani birbirine denk gelmiyorlar. Turuncusunu da öyle yapalım. Turuncusundan da aynı iki tane. Şimdi sayfayı çevirelim. Burada iki tane bu parçadan var. Ama biz biraz ileriye gitmişiz. Ha. Burada bir şey daha yapıyor. Böyle kaygan bir parça var. Onu takıyor. Böyle oldu. Sonra o par o parçanın üstüne kırmızıdan takıyor. Biraz zor. Sonra bu parçanın da altına onun kırmızının turuncusunu takıyor. Ve onu da onun tamam tam yanına takıyor. Böyle bir şey oldu. İleride iki tane böyle parça istiyor. Onları da buraya takıyoruz. Tam buraya. Şu anda altını falan gösterince iyi bir şey oldu. Sonra böyle bir kalın parça var. Öbürlerinden daha kalın bu. Bu parçanın üstüne bunu takıyor. Sonra da bunu buraya takıyor. Değişik oldu. Sayfayı çevirelim. Böyle bir parça var. Bunu daha takmadık. Daha hiç karşılaşmadığımız bir parça. Ama değişik bir parça. Bundan bir tane istiyor. Sonra turuncu ikiliden bir tane istiyor. Ve çok değişik bir parça var. Onları da buraya takın diyor. Ama böyle takacağız.
Evet, değişik parça vardı ya şurada. İşte başka da buraya takıyor ondan. Ama ondan iki tane takıyor. Bir sağa bir sola. Sayfayı çevirelim. Evet. Böyle bir parçamız var. Bu da kaygan. İki tane yuvarlak var üstünde. Sonra iki yuvarlaklı parçayı buraya takıyoruz. Bir tane de şöyle bir parça istiyor. O da burada. Onu da buraya takıyoruz. Sonra pembe parçalar istiyor. Bir bu, bir bu. Bunları takıyorlar. Takıyoruz ve iki tane de bunlar istiyor. Onları takalım. Şimdi değişik parçalar diyor. Bundan var. İki tane de böyle parçadan. Biraz küçükler. Onları işte şöyle takıyorum. Tam göstereyim. Burada kırmızı var. Burada beyaz. Burada da turuncu var ya. Bunu beyaza takıyorum. Kırmızı ve turuncuya bunlar geliyor. Ama biraz dikkat etmeniz lazım. Ters takabilirsiniz. Bunda. Böyle diyor. Tam doğru yapmış mıyım? Yok. Şöyle takıyorum. Şimdi iyi oldu. Bir de oraya kulak ekliyorum. Ters şekilde. Yuvarlakların içine. Bir de göz. Sence neye benzedi? Unicorn'a benzedi. Sonra arkasına da yapıyoruz. Aynısını devam ettiriyorum. Bunu yine beyaza takıyorum. Sonra dikkatli bir şekilde öbürlerini de takıyorum. Aynı işlemi yine uyguluyorum. Hatanız olabilir. Yine göz ve kulak ekliyorum.
Böyle bir, bir parça var. Bunu delikli parçanın çayı ya takıyorum. Sonra da böyle gözler var. İki tane. Bunları da takıyorum. Az kaldı bence. İyi, iyi de oluyor. Evet, böyle bir şey oldu. Unicorn'a çok benzedi. Ama da boynuzu falan var. Evet. Şimdi de böyle bir parça var. Bunu da istiyor. Burada, tam burada bir şey diyor. Birkaç parça istiyor. Bu, bu parçayı istiyor. Bunu, bunu istiyor. Yapmaya başlayalım. Ama ilk önce bir şey daha ist-, birkaç şey daha istiyor. Bir bu, bir tane de bunun küçüğü. Yapmaya başlayalım. Bunu buraya takıyorum. Böyle oldu. Sonra bunu da böyle takıyorum. Sonra üstüne bunu takıyorum. Böyle bir şey oldu. Sonra da böyle takıyorum. Bunu da unicorn'un tam altına takıyorum. Ama ters takmaya dikkat edin. Yani böyle takacağız. Burası böyle olacak. Sağlamlaştırın. Yoksa düşebilir. Evet, burada iki x diyor. Yani bundan böyle bundan iki tane yapacağız. Başlayalım. O zaman bütün parçalardan iki tane. O zaman iki tane böyle yapıyorum. Sonra bunu da takıyorum. iki x olduğu için. İki tane böyle parçamız oldu. Sonra böyle bir, iki tane ne değil bir tane diyor. Ama biz iki tane yapalım. Çünkü iki x. iki x iki yapıyor. Evet. Buraya da böyle parça takalım. Biraz zor bir parça. Zor takılıyor. Ama tam ortasından takınca oluyor. Sonra böyle bir parça var. Bunun, buna şöyle bir parça yapıyorum. Öbürüne de yapayım.
Sonra buna takıyorum. Böyle bir şey oldu. Değişik bir parça. Sonra bir kare parça var. Böyle biraz değişik bir parça. Sonra bu parçayı da buraya takıyorum. Böyle oldu. Sonra bunu da buraya takıyorum. Ayak oldu bunlar. Unicorn ayağı galiba. Aynı işlemi diğerinde de uygulayayım. Ama ters değil. Düz takalım. Böyle oldu. Sonra unicorn'un ön bacakları bunlar. Güzel oldu. Ama daha bitmedi. Ön bacaklarını yaptık. Şimdi de arka bacaklarını yapacağız. Ama ikisinin de eşit olması gerekiyor. Yani birisini ters birisini düz takmayalım. O yüzden de arka bacaklarını yapmaya başlayalım. Böyle oldu. Unicorn bitti sayılır. Arka bacaklarını da iki x diyor. Yani onda da iki tane yapacağız. Başlayalım. Bu parçaları takıyoruz böyle. Sonra burada üçlü mavi bir parça var. Onu da takmayı unutmayalım. Bu par- Sonra altın böyle bir parça var. Altı değişik. Bu parçayı yapacağım ve bu parçadan iki tane gerekiyor. Bu parçayı şöyle takıyoruz. Birisini böyle, diğerini de onun hemen yanına. Böyle bir parça oldu. Öbürünü de aynı şekilde yapalım. Bundan alıyorum. Böyle. Sonra böyle yapıyorum. İki parçamız vardı. Onlara yine ayak ekliyorum. Evet. Burada bu parçayı takacağız. Ve takılı parçadan böyle bir ayak çıktı. <clears throat> Öbürüne de yapalım. Buyurun. Bu parçadan düz takıyoruz. Sonra buraya oluyor.
Ama arkaya da şöyle, öne de şöyle bir parça takıyoruz. Bu böyle bir parça. Sonra böyle de kapatıyoruz onun o parçayı. Öbürüne de böyle yapalım. Yoksa tam ayak olmuyor. Bir de takamıyoruz. Evet, burayı böyle takıyorum. Unicornumuz hazır sayılır. Böyle olur. Böyle oluyor. Devam edelim. Şimdi kuyruğunu yapmaya geçiyoruz. Kuyruğunda parça istiyor. Onu da anlattığına göre yapıyoruz. Bu parçadan yine buraya takıyoruz. Bu parça mor. Galiba kuyruğu mavi, mor, yeşil olacak. Bilmiyorum ama böyle. Sonra bir de iki tane bundan istiyoruz. Onları da takalım. Bu mor parçanın üstüne de bir tane kare mavi istiyor. Böyle bir şey oldu. Devam edelim. Bunu buraya takıyor. Bunu buraya takıyor. Böyle. Bunu da böyle takıyor. Böyle oldu. İyi bir parça işte. Öyle. Bu parçadan istiyor. Bundan bir de şundan istiyor. Yapalım. Acaba nasıl çıkacak? Sonra buraya da böyle takıyoruz. Sonra ortaya böyle bir parça takıyoruz. Yanına da o da şöyle oluyor. Buraya da bir tane daha takıyoruz. Aynı işlemi yine uyguluyoruz. Arkasında böyle. Sonra bu kuyruğunu da buraya takıyoruz. Sonra da boynuzuna böyle takıyoruz. İki parça boynuzu. Bir böyle bir de böyle takıyoruz. Oldu diyelim. Böyle olur. Böyle olabilir. Gökkuşağı da takabiliriz. Böyle oldu. Ayakları oynayabiliyor. Ön, bac- ön bacakları da ayak, ön bacakları da arka bacakları da.
Kuyruğu da oynayabiliyor. İşte oldu. Ama isterseniz burada takabilirsiniz. İlk başta yaptığımız gök kuşağının üzerine bunu takıyoruz ve ön, ön ayakları yukarıya kaldırıyoruz. Böyle bir şey oldu. Güzel de oldu. Bunu da yaptık. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.